Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Yalçındağ. Bugün BIST yüz endeksi yüzde iki nokta altmış ikilik bir yükselişle on bir bin yirmi dört seviyesinden kapandı. BIST otuz endeksi de yüzde üçlük bir yükseliş yaptı ve on iki bin altı puandan kapanış yaptı. Borsa için bugün çok keyifli bir gündü. Güzel bir yükseliş günü yaşadık. Dün de bahsetmiştim. Şu anda içerisinde bulunduğumuz ortam böyle orta şiddetli bir trend dönemi. Piyasanın da bu bölgede bir sıkışma içerisinde olduğunu, bir üçgen sıkışma içerisinde olduğunu söylemiştim. Hareketli ortalamalar, özellikle elli günlük hareketli ortalama aşağıdan bir destek seviyesi olarak karşımızda ve piyasanın da aşağıdan destekleyerek böyle adeta yukarı doğru hafif hafif piyasayı itmekte. Şu anda tam direnç seviyesi bölgesinden kapanış yaptık arkadaşlar. on bir bin seksen sekiz, on bir bin doksan seviyeleri direnç seviyeleri. Biz de on bir bin yirmi dört seviyesinden kapanış yaptık. Bizim bu hareketin yukarı yönlü devamını görebilmemiz için on bir bin iki yüz, on bir bin üç yüz seviyeleri gibi seviyelerde, yani on bir bin seksen sekiz seviyesinin net üstünde bir günlük kapanışa ihtiyacımız var. O zaman piyasanın üzerindeki satış baskısı gelme olasılığı biraz daha azalacaktır. Şu anda böyle tam satışın da gelebileceği bir bölgedeyiz. Bu direnç bölgesi hafif bize bir satışlı belki bir iki gün getirebilir. Direnç bölgesinde olduğumuz için, ama direnci böyle yarın da güzel bir şekilde geçer. on bir bin iki yüz, on bir bin üç yüzlü seviyeleri görürsek piyasanın daha rahatlayacağını düşünüyorum. Piyasa böyle kısa vadeli bir yükseliş trendi yapma isteği içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Hangi hisseler ilgimi çekiyor? Bugün size bazı ilgimi çeken, takip ettiğim, işlem yaptığım, portföyümde büyük kısmının olduğu bazı hisselerden de ufacık bahsedeceğim. Holdinglerden Sabancı ve Doğan Holding takibimde beğendiğim hisseler. Bunlar tabii yükselişlerini yapıyorlar. Yükseliş içerisindeler. Portföye yeni alanlar daha dikkatli olmalılar. Çünkü bir yükselişi yaptılar zaten. Benim bir süredir bunlar portföyümde. Bankacılıktan özel bankalar oldukça beğeniyorum. Akbank, Garanti ve İş Bankası takip ettiğim ve hareketinin devamını beklediğim bankalar. Turkcell ve Türk Telekom beğendiğim telekom şirketleri. BİM'i beğeniyorum. Çok güzel bir trend içerisinde, güzel bir trend yapıyor. Tekfen dikkatimi çeken firmalardan ve takip ettiğim firmalardan biri. Havacılıkta Türk Hava Yolları beklediğim, hareket beklediğim firmalardan biri. Fakat bu henüz hareketini yapmadı. Hala üç yüzlerde böyle bir e, hafif sürünüyor gibi. Yukarı yönlü güzel bir hareket olursa daha daha fazla dikkate alınır. Şu anda birazcık beklemede gibi ama potansiyel taşıyor. Fakat havacılıkta Pegasus ve T A V oldukça dikkat çekici. Yakından takip ediyorum. İşlemlerde yapıyorum. Riskinizi yöneterek piyasanın yukarı yönlü hareketine katılabileceğiniz bir dönem. Piyasayı inşallah biz de önümüzdeki günlerde hızlı bir şekilde on bir bin iki yüz on bir bin üç yüz seviyelerinin üzerinde bir kapanış yaparız diye ümit ediyorum. Tabii ki her an piyasada her şey olabiliyor. Beklenmedik gelişmeler, beklenmedik haberler gelebiliyor. Piyasanın bir anda aşağıya döndüğünü de görebiliyoruz. O yüzden her zaman riskinizi yönetebilmeniz önemli. Özellikle trade ediyorsanız mutlaka stop seviyelerinizi belirlemeniz çok önemli. Ne kadar kaybetmeye tahammülünüz varsa her bir pozisyon için bunları belirleyip onlara göre hareket etmenizi öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda, başka bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.